Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Birlikte hmm, Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ya Brawl Stars videosu çekiyoruz ama Brawl Stars oynuyoruz. Ne oldu? Ha. O zamanlar Brawl Stars'a girmiyorduk. Gireyim dedim. Ama Brawl Pass gelmişti, gördüm. Biliyorsunuz güncellemeyi yaptık. Şunu yapalım mı? Görevi. On savaş kazan görevini yapalım. Tek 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 tek. on bir power. Bum, bu on bir power. Evet. Genco bulu alacağız. Genco bulu alacağız. Koltuğu alacağız. Bulalık. Şey geldi ama inşallah tutturabilirim. Hadi hadi. Şuradan tuttursam var ya. Benden kralı yok. Ya tamam, boş verin, boş verin, boş verin, boş verin. Öldük arkadaşlar. Beşinci sıra. Karakter başka alalım. İkinci hesaba geçelim mi? Onda bir şey anlamıyorum. Bir hesabım var, o hesaba geçelim. Ya da bu hesapta ben bunu tamamlarım. Arkadaşlar öbür hesapta devam edelim. Öbür hesapta Leon falan var. Güç Ligi arkadaşlar, hesap sıfırlanmış ve üç yüz yetmiş beş şey verdi. Evet. Şu an günlük ücreti arkadaşlar beş yüze beş yüze Chester beş yüze Chester var. Bayağı bir şey yapmışlar yani. Arkadaşlar şuradan yetmiş kredi alalım. Ay ben hala dagı mı açıyorum? Çak gelecek. Çak açacağız. Evet, Dino Leon aldığımız hesap. Bakın Leon. Ne? Ne zaman atmış bunu tam olarak? Kontrol edelim bakalım. Arkadaşlar buradan da burada Yenilmez Kulübü. Arkadaşlar burada bir sürü kişi vardı ama ayrıldık. Bizim Miraç'ta olan kulübümüze gelebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bu kulübe girerseniz anlamsız bir sürü şey var. Kardeşimin yazdığı. Başka şeyler var. İşte bunun gibi. Şöyle şöyle.
Ne çabuk. iki yüz ellide mi oldu?
Şey var.
Üstü pişirdi kesin.
Şimdi evet, tek hesaplaşma yapalım. Zaman nakittir. Nakit zamandır. <laughs> Ne alaka? Arkadaşlar burada yarın okul var. Ee, akşam gelirim, video bilmiyorum, bakacağım. Olmadı yine perşembe gibi atmayı düşünüyorum yani akşam. Perşembe akşam atabilirsem atacağım arkadaşlar. Leon, Leon, dingiri. Anam anam öleceğim. Ya Rosa tarafından öldürüyor. Bir dakika, ben Misteryesini açacağım lan. Misteryesini açmadan bitirmek yok arkadaşlar. Arkadaşlar Miraç gibi yapabilirim ben de. Silebilirim o eski Minecraft sürümündeki videoları. Ama silmemeyi düşünüyorum çünkü bayağı bir izleyen var mesela. Ama siz ben e, siz haber ver zaten haber alırsınız oradan. Ben de e, kısa videoda zaten haberlendiririm istersem. Ama silmeyeceğim gibi gözüküyor. Yoğun izlenme olduğu için silmeyeceğim. Çünkü çok sevilen bir seriye benziyor. Arkadaşlar ya.
Anne o poğaçaları çıkartıyorum ya.
Arka Arkadaşlar annemin sesi geliyor. Evet arkadaşlar bugünün bu kadar olsun çünkü e, benim şimdi işlerim var. Biraz ufak tefek, ondan dolayı. Um, Perşembe ya da yarın akşam um, atarım. İyi geceler, iyi akşamlar. Bay bay.